Burada kimse yok. Askerler hepsi kaçmışlar.
İşimiz buraya kadar yoldaşlar.
Daha işimiz bitmedi amir komutan. İndirin lan şu bayrağı. Bizim bayrağımızı dikin. Onu da kameraya çekin ha. İyi propaganda olur. Çıkar lan kamerayı. T C karakolunu aldık. Büyük propaganda olur.
Nereden çıktı bu? Ulan şerefsizler.
Kim ateş etti?
Helal olsun. Sağlam çocukmuşsun.
Lan ne duruyorsun? Bayrağı çekin lan!
Allah'ın izniyle bu da tamam.
Hadi aslanlar! Sıra sizde! Davranın! Hadi! Davranın!
Ne oluyor lan böyle?
Kim bağırıyor be?
Türk askeri geliyor.
Hadi aslanlarım! Allah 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 Allah! Yürüyün! Hadi aslanlarım! Hadi hadi hadi! Askerler geldi!
Askerler saldırıyor.
Bizimkiler zor durumda amir komutan.
Tuzağa düştük.
Durun, bırakın şimdi ateş etmeyi. Sıcak temasa girersek bizi boğarlar burada. Hadi, hadi çıkıyoruz çabuk. Hadi çıkıyoruz çabuk. Hadi. Hadi. Allah'ın izniyle Celil.
İyi iş başardık komutanım. Komutanım, her şey yolunda. Plan aynen uygulandı. Operasyon başarılı oldu. Karakolu ve Asteğmen'i kurtardık komutanım.
Allah razı olsun sizlerden Celil. Bu vatan sizlere çok şey borçlu.
Asıl biz bu vatana çok şey borçluyuz komutanım. Allah'ın izniyle kanımız aksa da hainlere geçit vermeyeceğiz komutanım.
Bu kesin. Karakol kesin düşecek. <laughs>
Celil, bayrak!
Ulan şerefsizler! Ulan ben sizin! Koruma ateşi!
Doktor yardım et! Doktor yardım et! Yardım et lan!
Bayrağı yere düşürmeyin. O düşerse hepimiz düşeriz.
Lan T C askeri. Gelin alın lan bayrağınızı. Asker. Gel al la bayrağını.
Ne oldu komutan? Cephanem mi bitti? Biz mi gelip sizi çıkartalım?
Hainler! Alçaklar! Şerefsiz bunlar!
Şerefsiz bunlar.
Gelseniz oğlum.
Ne yapacağız abi?
Bu bayrakta şehitlerin kanı var. İt kopuk takımının elinde oyuncak edemeyiz bayrağı. Ya öleceğiz ya da alacağız o bayrağı.
Hadi gelin gelin.
Yüzümü görme komutan. Sungurların işi bitti komutan.
Bırak lan o bayrağı şerefsiz.
Gel de al komutan. Gel de al komutan.
Ulan şehit yurdunda çakalların işi ne? Lan bayrağa uzanan o elleri kırarım lan! Kordon Celil'im lan ben! Tabutunuza son çiviyi mermiyle çakarım lan!
Nereden çıktı lan bu?
Ya bu manyağı göreceğimi ölsem inanmazdım ha.
Kardeşim Deniz!
Kaçmayın lan!
Naza! Neredesin lan? Çık dışarı!
Naza gene kaçtı ya.
Naza!